Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı ertrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başkanım. Buraya buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşsen ne olur? Ama akşam, ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte. Bak gördünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Vah. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Yani Düldüldü çıkaramıyorum amına koyayım. Beni sen mi ithal ne yaptığını bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyayım. Çek amına koyayım çek. Yalnız bak, bahsayla da istiyor. Anam azabım orada kanda ağaç